Abla şu çileği alayım ben.
Ya kızım getireceğim, yıkayacağım da getireceğim.
Yıkayacaklar yavrum.
Kızım.
Aa.
Ay kaldıralım anne, kaldıralım.
Hadi hepsi bizim kızım, hepsi bizim.
Getireceğiz, getireceğiz. Ay çok da ağır ya aman.
Ne var onlarda?
Çerez falan var teyze.
Ha, Şunda ne var?
Kaju var.
Etmişler böyle teyze.
Ver bakayım.
Fıstık var teyze.
Ne kibar adamlar, görüyor musun?
Aferin valla. Başta gözüm tutmamıştı ama yol yordan biliyorlarmış yani, aferin.
Abartmışlar ama sanki değil mi anne?
İşlerinden gelmiştir herhalde kızım. Nereden bilelim biz? Ne diyeyim, ağanın eli tutulmaz. <laughs> Hadi gel, biz onları bir dolaba koyalım, Yıkayalım önce.
Tamam, tamam.
İçlerinden gelmiş ha.
Geleyim bari abicim. <laughs>
Ne kıkır diyorsunuz bakayım siz?
Hiç teyze ya, sen bak keyfine.
Yeğenlerim bilir işin, rahat ol sen.
Siz mi ayarladınız bakayım bunları?
Şş, annemler duymasın, aramızda teyze.
Aramızda tabii, helal, çak.
Ay ben Hüsnü'yü arayıp da söylesem mi ikramlar geldi eve diye? Bir teşekkür etsin adamlara değil mi?
Anne, gerek yok ya, maçta görüşecekler nasıl olsa.
İyi o zaman.
Az kaldı maça, çıksak mı artık biz?
Ay ben gelemem oğlum. Evi bırakamam, oğlanı bırakamam.
Beni de hiç sarmaz yani maç falan.
Aman iyi, siz gelmeyin, ben oğlanlarla giderim. Hadi.
İyi edersin teyzem. Sağ ol.
Hadi çıkalım biz.
Hadi.
Tamam tamam yeter.
Paşama.
Aç gözlüler.
Hadi, hadi çocuklar.
Hadi
Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar kusura bakmazsanız benim maçım var, kaçıyorum ben.
Oo, maç mı?
Yani.
Vay, yakışır be abi.
Tabii tabii.
Bol şans abi.
Eyvallah eyvallah.
Toparlayalım burayı, biz de izlemeye geleceğiz abi.
Gelmeyin ya, yorulmayın oraya kadar ya.
Olur mu abi? Böyle bir günde yalnız bırakır mıyız seni?
Sahalarda ikinci Bünyamin Gezer vakası. Sahaların gururu be!
Lan! Gebertirim lan seni.
Kolini çoban. Satma maçı ha.
Ne satması kardeşim? Güzel oyun peşindeyiz biz, güzel oyun. Hadi ben kaçtım, işim var, kolay gelsin.
Görüşürüz.
Kartları unutma kartları!
Hadi bol şans.
Buranın işi bitsin, kesin gidelim.
Deli misin, kaçar mı ya?
Biz de gideriz değil mi?
Perdeciye sözleşmiştik.
Söz bir dönmek iki güzelim. Ne perdesi maç dururken ya?
Hakikaten Elif ya, ne perdesi Allah aşkına? Bu maç kaçmaz.
Aman be, başka zaman gideriz kızım, ne olacak?
İşin yoksa bana gel, evdeyim, yalnızım, özledim.
İşte. Öyle olsun bakalım.
Abi beraber gideriz değil mi?
Murat kardeşim, siz gidersiniz de benim başka bir işim çıktı. İnceden ben müsaadenizi isteyeyim.
İnceden ha? Anlaşıldı abi.
Hakikaten anlaşıldı mı?
Ayıp ediyorsun abi.
Vallahi bir tanesi. Hadi eyvallah.
Vallahi çok yakıştı baba.
Budur Hüsnü Çoban, budur ya. <laughs>
Oldu değil mi lan? Ha?
Süper oldu hem de süper baba.
Gel bakayım gel. Gel gel gel.
Puh, maşallah.
Ne yapıyorsun Nazike, tükürme ya.
Ayol nazar değmesin diye okuyorum, aşk olsun ya.
Başarılar baba.
Hadi göreyim seni Hüsnü Çoban. Biz burada yani tribündeyiz.
Tamam tamam hadi siz izleyin hadi. Evet beyler hadi toplanalım toplanalım.
Oğlum millet acayip gaza geldi ha.
Acayip abicim acayip. Babama yüklenmezler inşallah ya.
Evet beyler hadi sizi bekliyorum.
Deli misin lan? Ne yapabilirler ki Hüsnü Çoban'a?
Toplan, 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 toplan.
Değil mi ama?
Evet beyler hazır mıyız?
Hazırız hocam.
Topu ve kaleyi seçtiniz mi?
Yok abi, para atacağız.
Evet.
Yazı.
Yazı.
Tur olsun.
Herhalde tur olacak lan. Kale sizde, top sizde. Evet hadi arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Adil bir maç olsun. Kavga dövüş yok, sert oynamak yok.
Tamam işte abi.
Evet devam devam, yok bir şey. Oyna oyna.
Hadi
oyna. Devam devam devam.
Bu ne ya? Hadi kapat önünü hadi. Hadi hadi. Sert oynuyor bak, sert oynuyor. Bak kapat kapat şunu. Hadi buradayım bak. Geç geç. Hadi. Hadi kaleci hadi. Hadi baba. Kaçıyor kaçıyor, yakala. Kaçırma onu.
Yolla yolla. Topa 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 topa.
Hadi hadi ver ver. Buradayım buradayım hadi. Hadi geldim. Yavaş. Hadi. Hadi koş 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 koş.
Ne oluyor lan, ne oluyor? Susun. Susun, itiraz etmeyin, sarı kart gösteririm ha.
Vallahi kavga çıkacak şimdi ha.
Acayip gerildiler ha.
Hocam bir şey Dur be dur.
Bak bak çekil. Çekil dedim, çekil. Çekil. Durun durun.
Bir şey yapmasınlar adama yazık.
Ne yapabilirler ki Hüsnü Çoban'a ya?
Aha kırmızı kart.
Tekin ne oluyor oğlum? Biz böyle mi konuşmuştuk ya?
Abi bence kaçalım yavaştan.
Nereye kaçıyoruz lan? Bekle 2 dakika.
Oğlum Tekin'le ne alakası var? Siz oyununuzu oynasanıza ya.
Böyle mi oldu şimdi? Oynamıyorum hocam o zaman. Ben de bir tekme atıyorum o zaman. Buyurun.
Hadi gidin.
Nasıl olur ya?
Gidin, gidin,
O kadar meyve yaptık sana. Olacak iş mi bu?
Ne? Ne meyvesi lan?
Hocam ben de kuru yemiş cennetine çevirdim evi. Gönderdim Tekin'i, almadın mı hocam?
Tekin'le öyle mi?
Evet hocam.
Ben de Metin'le yolladım abi.
Metin. Bu benim Metin'im.
Evet. İnanmıyorsan sor. Bir kasa meyve gönderdim.
Bir kasa. Anladım.
Yandık oğlum, yandık lan.
Yandık abi.
Adil, Fikret. Bırakıyorum kardeşim, tamam mı?
Hakem makem değilim.
Nereye abi?
Hocam maçı bitirseydin bari.
Yok yok, siz bitirin, benim işim var. Tamam mı?
Kaçsak mı abi ya?
Ya hocam.
Ama hocam.
Allah Allah.
Ulan eşek sıpaları!
Baba. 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 Baba dur, düşeceksin.